Herkese selamlar arkadaşlar. Kuruluş Osman aksiyon dolu bir bölüm geride bıraktık ve önümüzdeki hafta neler yaşanacak, bu hafta neler oldu bu analiz videomuzda videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Kuruluş Osman geçtiğimiz bölümde neler yaşandı bunları analiz edelim. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz bölümde Esma öldü bildiğiniz üzere. Bengi Hatun onu ne kadar kurtarmak istese de Esma Hatun İsmihan Hatun'un oyununa kurban gitti. Adeta İsmihan Hatun'un şeytanın dahi aklına gelmeyecek oyunuyla Malhun Hatun'u zindana attırarak Osman Bey'i küçük düşürme peşindeydi. Çünkü İsmihan Hatun'un amacı herkes sadece ona biat etsin istemesiydi. Peki bundan sonra neler olacak? İsmihan Hatun Malhun Hatun'u zindana attırdı. Malhun Hatun ölecek mi? Hayır arkadaşlar, Osman Bey Malhun Hatun'u bir şekilde kurtaracaktır. Esma'nın hançeriyle yaralanan İsmihan o hançerin Malhun'un değil Esma'nın hançeri olduğunu bir tek Bengi Hatun biliyor ama konuşamayacak. Çünkü kızı Alçiçek İsmihan'ın elinde olacaktır. Eğer konuşması halinde kızının ölme ihtimali vardır. Öte yandan Şeyh Edebalı ve Turgut Bey diziye veda ediyor. Şeyh Edebalı uzun bir yolculuğa çıkacaktır. Osman Bey ise Turgut Bey ile Şeyh Edebalı ile güvenlik açısından gönderecektir yani. Turgut Bey de böyle bir şekilde diziye veda edecektir. Öte yandan Nayman'ın Bizans'ta işbirliği yapma hamlesi ters tepecektir. Fragmanda da gördüğümüz gibi Osman Bey de Bizans Tekfuru ile konuşmak için kaleye gidiyor. Evet arkadaşlar, Kuruluş Osman analiz videomuzun burada maalesef sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için Kuruluş Osman analiz videoları her hafta gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.